Merhaba arkadaşlar, Canım Anne YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda çok güzel Tunus işi bir model hazırladım sizler için. Şu şekilde iki renk ip kullandım ben, fakat modelimizi isterseniz tek renkle, isterseniz beş altı renkle böyle kalan iplerinizi toplayıp onlarla küçük bir bebek yeleği, bebek e, ne denir şapkası, atkısı, minik bir hırka yapabileceğiniz güzel bir model oldu. Böyle çıtı pıtı kullanışlı bir model. İnşallah beğenir, faydasını görürsünüz diyorum. Sadece bebek örgülerinde mi kullanılabilir? E, tabii ki hayır. Yetişkin örgüleri için de e, farklı e, alternatif ipler kullanılarak uygulanabilecek güzel bir model oldu. Şöyle arka kısmına da bakalım. Gayet muntazam ve düzgün. Kenar kısımları şöyle. Şurası kenar kısmı. Şurada da arkada yürüyen ipimiz, ip değişikliği yaptığımız yürüterek bu şekilde. Şurası da diğer tarafımız, gördüğünüz gibi gayet düzgün, muntazam bir model. Burası da alt kısmı. Bakın e, video içerisinde başlarken yaptığım detaylar, genelde Tunus işinin alt kısmı kıvrılır. Problem e, en büyük problemidir bu Tunus işinin. Fakat gördüğünüz gibi hiçbir kıvrılma vesaire e, bir durum söz konusu değil. Bütün detaylarıyla hem de e, modelin anlatımıyla videomuza geçelim. Geçmeden önce eğer kanalımıza abone değilseniz abone olup bizlere destek olursanız çok sevinirim. E, ayrıca bildirim seslerini de açarsanız bundan sonraki videolarımızdan haberdar olarak bizleri takip edebilirsiniz arkadaşlar. Evet, şimdi modelimizin anlatımına geçelim hemen. Evet, şöyle iki renk ipim var. Kalan iplerimden model göstermeye yetecek kadar üç buçuk numarada Tunus tığım var. Ucu şu şekilde arkadaşlar. Şimdi rengimin bir tanesini alarak başlayacağım. Yapacağınız örgüye uygun olarak ipinizi seçebilir. E, ipinizin kalınlığına uygun da tığ numarasını kullanabilirsiniz başlarken. Çok yeni arkadaşlar, yorumlardan yazarsanız eğer yardımcı olabilirim. İp ve e, şiş seçimi için. Şiş ya da tığ. Bu şekilde zincirimizi çekerek başlıyorum. Bakın gayet gevşek bir zincir çektim. Asla sıkı çekmeyin başlangıcı. Geriye kıvrılmaması açısından. İpimin içinden tığımı geçirdiğim gibi bırakıyorum. Kesinlikle sıkılama yapmadan. Bir miktar çektim. Benim için yeterli. Siz yapacağınız örgünün genişliğine göre başlayabilirsiniz bu kısmı. Alt kısmının düzgün durması için zincirimi çeviriyorum. Şu arka kısımdaki ilmek e, noktalarından ilmeklerimi çıkarıyorum. Bu şekilde her şu noktadan bir ilmek, bütün zincir boyunca ilmeklerimizi çıkaralım.
Sıra sonuna kadar bütün zincirlerden bir ilmek çıkardım. Şimdi geriye döneceğim. İlmeklerimi toplaya toplaya şuradaki ipi alıyorum. Başlangıçta bir, iki ilmeği birlikte çıkardım. Sonrasında bir ipimin ilmeği şuradakinden geçip bir tane de sağdan alıyorum. Bir bu, bir bu. Birer tane sağdan ekleyerek örgümüzün en başına gidiyoruz. Son ilmeğe geldiğimde burada ikinci rengimi takacağım. Şöyle bir ilmek attım. Şu şekilde geçirdim. Bir zincirle sabitledim. Şöyle uzattım ilmeğimi. Şimdi beyazla gideceğiz. Bunu burada bekletiyorum. Bir, iki tane ilmeği birlikte aldım. Bir tane şişimin üzerine attım onun yerine. Bir, iki ilmeği birlikte aldım. Bir tane şişimin üzerine attım. Bir eksilttim, bir artırdım. Bir eksilttim, bir artırdım. Bu şekilde e, ilmek sayımızı hem muhafaza etmiş oluyoruz hem de modelimizi e, uygulamış oluyoruz arkadaşlar. Birlikte aldım, bir artırdım. Birlikte aldım, bir artırdım. Son kısmına geldiğimde tek de kalabilir size, iki de kalabilir bu şekilde. E, her halükarda tek kalırsa direkt tek alacağız. Çünkü e, şurada yaptığımız gibi bir tane e, toplayıp sonrasında artırdık. Bu şekilde şöyle bitecek. Hani tek kalsa tek öreceğiz. Her halükarda şurada da tek kalmış oluyor. Şöyle göstereceğim. Yani şuradaki artırma işlemimiz şuradaki çifte bağlı. Bir çift aldık, bir artırdık. Şu şekilden sonrasını düz öreceğiz. Bir ilmekte kalsa, iki ilmekte kalsa. Şimdi ben bunu tek aldım. Sondaki ilmeğimi de yine tek alacağım fakat düzgün durması için bu şekilde bir de şöyle arkadaki telin içinden geçiriyorum. İki teli birlikte almış oldum. Çıkarırken yine sondaki iki ilmeği birlikte çıkardım. Bir artırma ilmeğim, bir ördüğüm ilmek. Bir artırma ilmeğim, bir ördüğüm ilmek. Bu şekilde hepsini tek tek çıkararak sıra başına dönelim.
Buraya geldiğimde son iki ilmeğim, beyaz ipimi bıraktım. Alttaki ilmeği bu taraftan, bakın bunu sağa doğru aldım. Sol taraftan renkli ipimi alıp bu şekilde geçirdim. Şöyle de sıkılıyorum hemen. Burada artık e, şuraya bir sıkılama ilmeği atmıştım. Onu atmayacağım. Normal devam ediyorum. İlk ilmekten bir ilmek. Şuradaki artırma ilmeğimiz var bakın. Bundan ikinci ilmek. Ördüğüm ilmek, artırdığım ilmek. Bu şekilde sıranın sonuna kadar her ilmekten bir tane çıkaralım. Ee, çok yeni arkadaşlar için hani e, örgüye uyarlarken sayarak yapabilirsiniz. Mesela alt sırada kaç ilmek başladık? Tamamen sallıyorum, yirmi ilmek. Ee, beyaz ikinci sıraya geçtiğimizde sıranın sonunda kaç ilmeğimiz var bir sayalım, kontrol edelim. Sonraki sıraya öyle geçelim. Ee, yanılma, hani sökme vesaire olmasın diye. Zaten bir süre yaptıktan sonra eliniz alışacak. Zor bir model değil. Aksine çok kolay, yapılışı çok zevkli bir model. Yine bu kısımda aynı şekilde geriye döndüm. Sondaki detaylar aynı. Son iki ilmeği iki tel olarak, son tek ilmeği iki tel olarak aldım. Çıkarırken de iki ilmek çıkardım. Sıra başına geldim tekrar. Şimdi bunu bu tarafa geçiriyorum. Alt taraftan beyaz ipimi alıp şu şekilde geçiş yaptım bir sonraki sıraya. Yine altta yaptığım gibi bir, iki ilmeği birlikte alıyorum, bir artırıyorum. iki ilmeği birlikte alıyorum, bir artırıyorum. Aynı şekilde uygulamaya devam edeceğiz. Bu şekilde ben modelimi biraz ilerleteyim. Sonrasında bütün halinde görmüş olalım. Evet, modelimi şu şekilde ilerletip geldim. Nasıl çıtı pıtı güzel oldu görüyorsunuz. Şöyle de arka kısmı gayet düzgün, muntazam bir model arkadaşlar. Bebek örgülerine uyarlayabileceğiniz harika bir model. İnşallah sizler de beğenirsiniz. İşinize yarar, faydalı bir model olur. Yapacaklara kolay gelsin. Kanalımıza eğer abone değilseniz abone olarak bizlere destek olursanız çok sevinirim. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.